Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, toplamış olduğumuz sıfırdan yüz otuz birimizin e, tüm parçaları geldi kargoyla. Jantlarıdır, tamponlarıdır vesaire şeyler. Kadir kardeşimizle birlikte bugün onları açacağız sizlere. Biz de daha hiç görmedik. Kapalı kutu zaten hepsi, görmüş olduğunuz gibi. Onları güzelce hep beraber açıp hem siz göreceksiniz hem biz göreceğiz. Açalım mı kardeşim?
Başlayalım abi.
Açalım baba. Nereden başlayalım? Tamponlarımızdan başlayalım.
İlk, ilk tamponlarımıza başlayalım.
Aynen. Şu an zaten kapalı kutu görmüş olduğunuz gibi.
Aynen. Şöyle başlayalım. Şöyle
Yavaş, yavaş.
zarar vermeden.
Şu bantları kes, bantı kes.
Şöyle.
Plastik yerler var, oraya bıçağı şey yapma.
Şöyle açalım.
Heh.
Bir parçamızı göster abi onlara.
Evet, bu e, körüklü tamponumuzun yan kısımları arkadaşlar. Oldukça güzel.
Bu da diğer parçası.
Bu da diğer parçası. Daha ilk defa açıyoruz. Bir bakalım herhangi bir hata, kusur var mı? Onlara bakalım.
Olduğu gibi yere gönderelim.
Eğer ki hatamız, kusur varsa yani. Çünkü bunlar geri iadeli alıyoruz, veriyoruz.
Şu diğer eşi. Ona da bak abi.
Bunlar nereye geçiyormuş acaba?
Bunlar da sinyallerimiz. Şöyle gösterelim.
Ha, tampondaki sinyaller arkadaşlar bunlar.
Şöyle bir çift. Al abi bunu da.
Tamponlarımız, şeylerimiz, sinyallerimiz.
Tamam, çıkartabiliriz abi şimdi. Şurada folyomuz.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tamponlarımız böyle bu şekilde buraya geçiyor.
Neyse ben değil. Şöyle açalım istersen abi. Heh, çıkar şimdi rahatlıkça.
Ah.
Bunları şöyle. Şurada diğer parçamız.
Buranın sanki biraz boyası atmış gibi, değil mi?
Aynen.
Bunu tekrardan görüşeceğiz tabii ki de aldığımız yerle.
Bu folyo ne alaka?
O herhalde şeylere olabilir.
Üstüne mi çekiliyor bunları?
Ya da sinyalin içine mi acaba?
Vay anasını. Ha, tahmin ettiğim gibi o zaman o zaman şurası normalde bunların mikelaj gibi görünüyor ama mikelaj değil.
Hı hı. Folyoymuş.
Bunlar folyoymuş arkadaşlar. Bunu da daha ilk defa öğrenmiş olduk.
Bunları açmaya gerek var mı?
Sinyallerimizi aç.
Gösterelim arkadaşlar. Şu şekil.
Folyomuz, tamponlarımız şu an burada. Sonraki e, şeyimiz havalandırmalar diyorlar galiba bunlara. Arka havalandırmalar arkadaşlar bunlar da. Krom bunların hepsi.
Şu, bu ne oluyor abi?
O arabamızın yan kuşakları.
Ha, kordon kuşakları.
Aynen onlar kuşaklar. Onlar bak, onlarda bile Opar yazıyor. Hepsi birebir orijinalini aldık.
Şekil. Bu parçayı nereden temin etmiştik abi?
Bu parçalarımız, o parça sadece şeyden geldi. Konya'dan geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar krom bunlar havalandırmalarımız. Arka e, ayna şey camların orada duruyor bunlar.
Kelebek cam üstü.
Kelebek camların orada aynen.
Şunlar da zaten kordonlarımızın kuşakları.
Bunlar da e, kapı kuşaklarımız. Orijinal Opar diye getirdik. Zaten Opar kutusu da orada görmüş olduğunuz gibi. Her şeyin iyisini olsun istiyoruz.
Şu şekil.
Çünkü arabamız komple sıfırdan yapılıyor. Sıfırdan toplanıldığı için. Bunları da şöyle bırakalım.
Oraya koyalım abi. Şimdi ne?
Şu şeylerimizi açalım arkadaşlar.
Onu en son açalım. Onu en son.
Farlarımızı en son açalım. Öyle mi?
Aynen. Aynen.
Tamam, getir abi.
Şöyle arka stoplarımız.
Bunlar arka stoplarımız arabamızın.
Onu sürpriz yapacağız.
Adamlar hakikaten yani kaliteli kutuyla göndermişler. Bunlar gör aynen bu yüz otuz birlerin arkaları çift parça oluyor.
Bunlar çift parça oluyor herhalde. Soluk stop.
Sinyallerimiz arkadaşlar, çamurlu sinyallerimiz şeffaf.
Şekil.
Bunlar da soluk stoplarımız.
Devam parçası.
Yok o bunu ver. Yok aşk o bunu ya.
Ben de diyorum.
Karıştırıyorsun. <laughs>
Abi bu.
Vallahi yanılttın bizi ya.
Abi sen de yarattın bizi bak.
Kadir.
Bu nasıl bir şeymiş?
Galiba yani böyle bir şey. <laughs> Şu şekilde arkadaşlar göstereyim ben size. Geçmedi de yani bu arabanın üstünde tabii geçiyor.
He, arabanın üstüne doğru.
Aynen. Arabanın üstünde geçiyor bu komple.
Şurada tırnakları var. Ben de diyorum burada nerede tırnak arıyorum burada.
Yok bunlar böyle o parça.
Tırnaklıymış bunlar. Yani arka stoplarımız da böyle. Şöyle koyalım bunları da öyle.
Sinyallerimiz burada zaten. Sırada ne var?
Şuradan direksiyonumuz.
Hah, onu, onu açalım arkadaşlar. yirmi sekiz santim Momo direksiyonumuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Aracımıza bunu takacağız daha spor olsun diye. Daha spor bir görüntü almak için.
Burada şey herhalde. Devamı.
O da direksiyonumuzun
Körü.
korna kısmı. Şu arkadaşlar direksiyonumuzun korna kısmı.
Şekil. Bunu içine koyuyoruz herhalde.
Bu da e, Mikelaj e, depo kapağımız. Normalde herkes e, bu tarz arabalarda B B C'nin orta şeyini kullanıyor da ben ayrıcalık olsun dedim. Sade bir görüntü olsun diye arkadaşlar bunu seçtim. Depo kapağı Mikelaj.
Şekil orijinal.
Bunlar da e, aracımızın bin altı yüz yazıları burada.
Hepsini biz açıyoruz zaten.
Aynen hepsi daha kargodan yeni geldiği gibi.
Fiat yüz otuz bir amblemiz.
Bu şekilde yazılarımız.
Bu hangisi?
Orada ne yazıyor?
Bu da Fiat. Şu şekil.
Bu ön panjurumuzun.
Panjurumuzun.
Ön panjurumuz. Panjurumuz daha orada.
Panjurumuz da burada zaten.
Panjurumuzu da ver getir.
Onu da verelim. Ha, burada.
Heh. Arkadaşlar bu krom panjurumuz. İtalyan panjur diyorlar. Bunu daha açmadık yani, bu şekilde duruyor. Bunu arabamıza geldiğinde açacağız. Şu şekilde de zaten ortası amblemiyle beraber.
Amblemi. Şu şekil.
Zaten her şey görünüyor bunda. Bunu streçlemişler.
Aynen.
Bunu açmamıza gerek de yok yani.
Onu kenara koyalım şöyle. Şimdi gelelim en büyük meseleye.
Gönder gelsin.
Gönderin mi jantı?
Gönder abi.
Evet.
Milli, milli servet geliyor. Milli servetimiz.
Çek elli bin lira. Şekil.
Çeyizlik gibi bunları evde bekletiyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok.
Abi kokusu bile başka ya. Kok kokuyor mu, ediyor mu?
<laughs> Al kutuyu Hasan.
Hazır mıyız? elli bin lira. Şu günde alıcı ol elli bin lira arkadaşlar. Sıfır Krom B B C.
Buyur abi.
Görüyorsunuz orta kapakları falan hepsi. Arkalarını gel. Sıfır, daha hiç kullanmamış.
Şöyle bir tane daha açalım, yanına koyalım.
Aç babacığım bir tane daha aç.
Şöyle açalım. Kutumuzu alayım ben bir.
Onların hepsini içine koy.
Şöyle hallederiz zaten.
Onu şöyle içine koy istersen. Bunların hepsi arabamıza güzel bir şekilde sıfırdan yapılacak arkadaşlar.
Şu an yüz otuz bir motor aşamasında zaten.
Çek.
Motor söküm aşaması yapıldı.
Aynen şu an şanzıman motorları falan söküldü. Ha biraz zaman alacak ama acelemiz de yok zaten bizim. Biz malı özenle sıfırda topladığımız için
Şekil gösterelim.
Krom B B C'lerimiz bu şekilde. Daha sıfır, hata yok. Krom B B C'lerimizi de Sivas'tan aldık. Sivas'ta abimizin biri gönderdi.
Sağ olsun. Şöyle de bir köşeye koyalım.
Sağ olsun. Bunları da koyalım.
Arkadaşlar hem görüntü olsun.
Heh.
Şekil. İstersen diğerlerini de açalım.
Gerek yok ona. Hepsi aynı zaten.
Tamam.
Lastiklerimizi göster. Lastiklerimiz şurada.
Şekil.
Lastiklerimiz de bu şekilde hazır geldi arkadaşlar.
Yanaklar burada. İsteyen, merak eden arkadaşlara gösterelim.
iki yüz beş kırk on altı. Bak gel şöyle yakından al. iki yüz beş kırk on altı lastik kullanacağız. Sıfır. Bunu da koy babacığım oraya.
Bunu da şu şekil koyalım.
Aynen. Sonrasında şu kutumuzu alalım.
Evet, merak edilen Angel farları.
Adamlar öyle bir paketlemişler ki gerçekten e, helal olsun. Çizilmesin, şey olmasın diye, kırılmasın diye.
İşinin hakkını vermişler. Peki. İkisini birden.
Bunlar Çakal Hasan'ın B M W'mizin zaten e, Angel farları. Bunları yüz otuz bire takacağız. Yani maliyetli aslında da şu görmüş olduğunuz parçaların hepsi bayağı bir maliyetli ama biz yine de bu işi severek yaptığımız için, hevesli olarak yaptığımız için acelemiz de yok.
Yılmadan
İsterse bir seneye bulsun, hiç önemli değil. Görmüş olduğunuz gibi bunu da ilk defa açtık aslında sizin karşınızda.
şekil koyalım.
Bakalım herhangi bir eksik, hata, gedik bir şey varsa, çünkü aldığım yerler hep herhangi bir sorun çıkarsa geri gönderebilirsin kardeşim diyerekten konuşuyoruz, alıyoruz.
O güvencimiz var yani.
Aynen.
Onun için gönül rahatlığıyla açıyoruz.
Al al bunları da.
Şunları da şu şekilde alalım.
Başka herhangi bir şeyimiz kaldı mı?
Kalmadı.
Görmüş olduğunuz gibi sizlerle paylaştık e, yüz otuz birimizin parçalarını.
Diğer jantlarımız da zaten burada.
Aynen diğer jantlarımızı da gösterebilirsin.
dört adet zaten. Lastiklerimiz de burada. Jantlarımız da burada.
Aynen diğer iki lastiklerimiz, jantlarımız hepsi burada.
Şu anlık bu kadar parçamız var ama ilerleyen zamanda yine temin edeceğiz.
Ya daha eksik malzemelerimiz var. Mesela kapı kollarımız yok. Onlar da krom kaplama orijinal olacak. Onlar da hepsi gelecek. Ufak ufak temin ettikçe bunların hepsi gelecek zaten. Görmüş olduğunuz gibi şurada zaten emeklerimiz bizim. Bir tane çiftimiz var evde yatan. Bir aralarda videosunu çekmiştik. Sizlerle paylaşmıştık hatta.
Buradan Süleyman Kara'ya selam söyleyelim.
Aynen Süleyman Kara arkadaşımız şu an zaten askerde.
Bunun part ikisi gelecek. bin abone özel. Beklemede kalın.
Evet arkadaşlar, tüm aldığımız ürünleri size gösterdik. Çünkü yüz otuz birimizde part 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 hepsini çekeceğim dedim sizlere. Şu an malzemelerimiz de geldi. Bu part üçüncü videomuz olacak sizlere. Ondan sonrasında ufak ufak toplanıyor arabamız. Toplandıktan sonra sadece renginde biraz kararsızım. Sence ne diyorsun rengine? Yani gösterelim mi yoksa araba bitirdikten sonra komple birden mi gösterelim?
Abi rengi örtünün altına saklayak.
Ben istiyorum ki yani biraz seyirciler merak etsin.
Merak etsin. Aynen. Zaten bu aşamadan sonra e, belki bir elektrik aksamı olur. Onu çekeriz. Ondan sonra bitiririz. Finish'i veririz. Finish videosunu.
Fin- Finish'in de güzel bir yerde arabanın üstünü kapatır, rengini o zaman gösterelim diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen.
Devamını da artık ses sistemi yapılacağım. Eğer süspansiyon.
Belki e, Mersin fuarına yetişebilirsek yetiştik. Yetişemezsek de bir daha da zaten fuarı yazın.
Zor, bizim acelemiz yok zaten.
Aynen.
Daha arabanın arkadaşlar araba garajı yapacağız. Garajımız şu an yok arabaya. Dışarıda bırakamam çünkü bu kadar para harcadıktan sonra, emek verdikten sonra. Çünkü çok ciddi bir rakamlarla para yiyor arabamız. Öyle görüldüğü kadar kolay değil. Arabamızı daha bir de garaj yapacağız evin önüne. Onun da videolarını çekeceğiz sizlere. Hepiniz, hepsini göreceksiniz aşama aşama.
Bugün aynen.
Şu anlık bu kadar yeterli.
Bugün kamera arkasında ben yokum. Arkamızda Berat abi var. Sağ olsun o çekiyor. Harun abi bugün yardımcı oldum.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın, teşekkür ederim.
Önemli değil abi.
Normalde Kadir kardeşimiz çekiyordu YouTube videolarımızın hepsini.
Aynen. Videoları ben hallediyorum.
Bugün Berat kardeşimiz çekiyor, sağ olsun, teşekkür ediyoruz.
Bugün de ben yardımcı oldum. Ee, dedim aksesuarları ben açalım. Beraber açalım. Ben çok merak ederim böyle şeyleri. Yani elimizden geldiğince videoları yetiştirmeye çalışıyoruz, ediyoruz. Ee,
Sizler de beğenip abone olursanız arkadaşlar.
aynen. Emeklerimiz buraya kadar zaten.
Kanalımıza arkadaşlar lütfen rica ediyorum sizden beğeni yapın ve abone olun ki serilerin sürekli devamı gelsin. Mesela şu motor videomuz bin e, aboneye özel dışarıda çıkartıp kullanacağız diye demiştik, öyle hatırlıyorum değil mi?
Evet, beklemede kalıyoruz zaten onun videosu.
Evet, şu an beklemede. E, ne zaman bin abone olursak o zaman bunu dışarı çıkartacağız. Şimdilik bu kadar yeterli. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.